Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Yargıtay'daki dosyanızın durumunu nasıl öğrenebileceğinizi sizlere göstereceğim. İlk önce videomun altındaki linke tıklayıp bu siteye gitmeniz gerekiyor. Şöyle linki de şöyle Vatandaş İlan diye bir site var Yargıtay'ın. Burada yerel mahkeme bilgilerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın yerel mahkeme bilgileri ile dosya sorgu diyor. Buna tıklıyoruz. Burada buraları doldurmanız gerekiyor. Ve buradaki bilgileri nasıl öğrenebilirsiniz? Onu sizlere göstereyim. Şöyle sayfamı küçülteyim. Şöyle kenara alalım. Şimdi E-Devlet'e girdiğinizde arkadaşlar, E-Devlet'e girdiğinizde sizin bulunduğunuz mahkeme dosyasını hangi ildeyse ilk önce onu buradan seçiyorsunuz. Mesela Kayseri seçtik. Kayseri mesela Kayseri Bölge Adliye diyor ya. Buradan Kayseri seçiyorsunuz. Neredesin Kayseri? Mahkeme türünü seçiyorsunuz. Mesela Bölge Adliye Ceza Dairesi oluyor bu. Mahkeme sorgula diyorsunuz. Ardından mahkeme diyor. Burada da kaçıncı ceza dairesi diyor. Burada mesela ikinci ceza dairesi yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Buradan da onu seçiyorsunuz. Ardından şuraları mahkeme esas no, mahkeme karar no, savcılık esas no. İşte ondan sonra mahkeme esas no'nun karşısında bir de bunun sıra no'su var. Şimdi mahkeme esas no şurası arkadaşlar. 2020. Bir de buraları ben sildim görünmemesi için. 3 rakamlı ya da 4 rakamlı rakamlar olur. Ondan sonra mesela esas numarası 2020 mesela 150. Buraya 150 yazıyorsunuz. Buraya mahkeme karar numarası kaç? 2020. 2020'yi buraya yazıyorsunuz. İşte karar numarası diğeri işte 250 örnek veriyorum. Buraya 250 yazıyorsunuz. Savcılık esas no diyor. Savcılık esas numarasında normalde savcılık tarihi 2020 ya. Buraya 2020 yazıyorsunuz. Burayı boş bırakıyorsunuz. Ben öyle yaptım. Şurada da şu kodları şuraya yazıyorsunuz. Sorgula diyorsunuz. Ve sorguladıktan sonra değerli dostlarım, yani şu ekranı E-Devlet'ten Yargıtay dava dosyası sorgulama diye aratıyorsunuz. Bilginiz olsun. Yargıtay dava dosyası diye aratıyorsunuz arkadaşlar. Yargıtay sonucunda bu. Normal davalarda çıkmaz bu sorgu. Bilginiz olsun. Buradan burayı kapatayım. Şimdi buraya sorguladık diyelim. Bakın burada resmini de yaptım. Bakın örnek verdim sizlere. Hazırlandım. Gelelim ikinci numaraya. Yani sorgula dedikten sonra şöyle bir ekran karşımıza çıkıyor.
Bakın iki tane seçenek var altımızda. Bu üçüncü ceza dairesi, bu ikinci ceza dairesi zannedersem. Evet. İkisi de ikinci ceza. Birinci, üçüncüsüye geçmiş. Neyse, burada iki tane sonuç var. Şuna tıkladığınızda bakın detay diye tıkladığınızda şöyle bir sonuç çıkıyor ortamıza. Detaya tıkladığımızda şurası çıkıyor karşımıza. Bakın. Dosyanız henüz sonuçlanmamıştır diyor. Yani burada E-Devlet'te ilam incelemesinde diyor. Yani ilam incelemesinde demek istiyor burada. Buraya herhalde yanlış yazmışlar ya da ben böyle biliyorum. İlam incelemesinde yazıyor. Yine dosya karar numarası burada hepsi yazıyor. Ben bunları sildim. Yani belirgin olmasınlar diye. Bilginiz olsun. İkinci. Bakın burada şurada şu ikinciye tıkladığınızda, yani üçüncü ceza dairesine tıkladığımızda, üçüncü ceza dairesine tıkladığımızda şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Nerede dördüncü? Şu ekran karşınıza çıkıyor. Küçültülmüş şekilde. Burada da değerli dostlar Yargıtay kararı onandı ya da bozuldu yazar. Burada onama yapılmış. Ne diyeyim, Allah affetsin. Diyecek bir şeyim yok. Burada da onama yapılmış. Arkadaşlar bilginiz olsun. Yani buradan da sonucu böylelikle görmüş oluyorsunuz. Yani Yargıtay kararının sonucu nedir diye soracak olursanız buradan onama ya da bozulma. Burada o yazacak. Ondan sonra birkaç saat sonra da PTT gönderi takibi için tıklayınız der. Tebliğ herhalde zannedersem yapılıyor evli adrese ikametgah olduğunuz ve yakalanma kararınız zannedersem bundan sonra başlamış oluyor. Bazılarınki böyle görünmüyor. Bazılarınki aylar sürüyor. Mesela bu dosya 8. mi 9. ayda mı ne kararı verilmiş ve bugün gözüktü. Bilginiz olsun. Bazıları da sonucu göremeden polis almaya geliyor. Böyle bir durum var. Ne doğru ne de yanlış bilemiyoruz ama böyle olanlar da var yani. Burada ilk başta Yargıtay CBS'ye gönderildi yazar mesela gün içinde. Ondan sonra ilgili Yargıtay dairesinde yazar. Ondan sonra az önceki fotoğraftaki gibi ilam incelemesinde yazar. En son ilam incelemesinde yazıyorsa eğer dosyanız sonuçlanmıştır arkadaşlar. Eğer şunu yazıyorsa dosyanız sonuçlanmıştır. Bilginiz olsun. Anlatacaklarım bu kadar. Başka da bir bilgim yok. Biz böyle öğrendik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İnşallah anlamışsınızdır.